Bursa Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz sekiz tane iştiraki Bursa Büyükşehir Belediyesi ve BUSKİ olmak üzere on ayrı kurumunda değişen ve gelişen şartlara çalışanlarını ezdirmemek, bu manada kurumun da realitesini düşünerek yol almak adına önemli adımlar atıyor. Aslında bütün şirketlerimizle, bütün birimlerimizle bu anlaşmaları, bu revizyonların hepsini gerçekleştirdik. Sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden üç yüz on bir, BUSKİ'den de yüz otuz üç olmak üzere toplam dört yüz kırk dört çalışanımızı kapsayan kadrolu işçilere yönelik toplu iş sözleşmemizle alakalı konuyu netleştirmemiştik. Bugün onu netleştirdik ki bu toplu iş sözleşmesinin geçerlilik süresi yirmi bir ay olup dokuz aylık sürenin ilk altı ayında en düşük işçi ücretimiz yüzde otuz beş yevmiye bazında oranında artırılarak iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına gelindiğinde son üç ayda Temmuz, Ağustos, Eylül ayında oluşan enflasyon oranları ücretlere uygulanacaktır. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı Ocak ve Temmuz ayları için geriye dönük son altı aylık enflasyona ek olarak ikişer puan da refah payı eklenecektir. Ben e, hem e, Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcımız İdris Ersoy Bey'e, hem çok kıymetli e, Hizmet İş e, Sendikası Bursa İki Nolu Şube Başkanımız e, Enes Şeker arkadaşımıza, kardeşimize, hem de bu konuda emeğe geçen tüm ekip arkadaşlarımıza, başta genel sekreterimiz, ilgili daire başkanlarımız olmak üzere kurumdaki yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz çalışan arkadaşlarımıza büyük bir uyum ve ahenk içerisinde, çünkü kurum hepimizin kurumu, Bursa'nın kurumu, büyük bir uyum ve ahenk içerisinde bu süreci inşallah hep beraber götüreceğiz diyorum. Tekrar e, yeni düzenlemelerin çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olması temennisiyle herkese saygılar sunuyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Şube Başkanımız ve değerli misafirler. Bugün Bursa'mızda, Kadimşehir'de bulunmaktan onur duyduk. Bursa'mızı güzelleştiren, bugünlere getiren, imar ve ihyasında çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bugün burada Bursa Belediyesi kadrolu işçilerimizin toplu iş sözleşme imza töreni için bir aradayız. Allah'a şükür toplu iş sözleşmemizde arkadaşlarımızı enflasyon üzerinde bir ücretle e, imzalayacağız. Bu anlamda katkısı geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanıma, Genel Sekreterime ve ekiplerine teşekkür ediyorum. Toplu iş sözleşmemizin Bursa'mıza, üyelerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Tamam başkanım.